Gel bakayım Eylül. Yavaş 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 yavaş. Eylül bugün sabah spor yapıyor. Maşallah oldukça hareketli. Kaç oradan kaç. Bu seni düver, kaç kaç. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Ay maşallah. Gel gel. Gel bakayım Eylül gel. Gel bakayım. Gel canım gel bakayım. Gel oğlum gel oğlum gel. Gel bakayım. Hadi. Gel gel o düver seni gel. Gel bakayım Eylül. Gel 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 oğlum gel oğlum gel. Bunun yanına gelme ya. Bu düvüyor seni. Gel bakayım gel bakayım aman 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 yavaş yavaş maşallah maşallah. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Yok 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 yok. Gel bakayım gel. Kaç. Demedi mi ben sana düver o seni ya. Onun yanına varma hadi. Dur Bahar, dur Bahar, dur bakayım, dur bakayım. Dur Bahar. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel bakayım, gel Eylül. Yavaş, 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 yavaş. Hı. Yavaş, yavaş, yavaş. Ne oldu? Gel bakayım, gel. Vay maşallah, maşallah. Gel, gel, yavaş, yavaş, yavaş. Yeter kalan, yeter. Gel bakayım, gel.